Herkese merhaba arkadaşlar. Erşan Kuneri dizisi Netflix'te yayınlandı. Tabii yine eleştiriler, gene tartışmalar aldı başını götürdü. Hatta dizi yapımcıları bile, <laughs> oyuncular bile sosyal medyada girdiler birbirlerine. Beğenenler oldu, beğenmeyenler oldu. Ben gene kendim ne gördüysem dizi hakkında sizlere anlatacağım. Normalde videoyu 2-3 gün önce yayınlayacaktım ama bugüneymiş kısmet. O zaman şimdi görüşlerimi belirteyim. Benim ilk düşüncem şu arkadaşlar, artık Cem Yılmaz bence kendi sinematik evrenini kurdu diyebiliriz bu diziyle. Neden derseniz Erşan Kuneri karakterini Gora'da görmüştük ilk, hatırlıyorsunuz. Ondan sonra Arif 216 filminde gördük Erşan Kuneri karakterini. Erşan Kuneri filminde ise pek yakında filmi biliyorsunuz, 2013 mü 2014 yapımı bir filmi var Cem Yılmaz'ın. Pek yakında filminin Ahben karakterini gördük Erşan Kuneri dizisinde. Ayrıca Arif ve 216 filmindeki Eryetiş karakteri de Erşan Kuneri dizisinde var. Yani beğenirsin, beğenmezsin, kabul edersin, etmezsin. Gerçekler gün yüzü gibi ortada. Adam kendi sinematik evrenini artık kurdu, filmlerinde yaptı, dizisinde yaptı. Başarılıdır, başarısızdır. Beğenirsin, beğenmezsin, gerçekler ortada. Şöyle de bir şey var artık arkadaşlar, bunu da kabullenelim. Artık Cem Yılmaz seyircinin istediği değil, kendi istediği şekilde yapıyor işlerini. Bunu da zaten Kara Komik filmler 1 ve 2'de gösterdi. Yani bir sinema bileti alıp bir film yerine iki film izliyorsun. Yani eskiden bizim gençliğimizde ya da daha bizim büyüklerin gençliğinde, işte 80'lerde gençliğini yaşamış ya da 70'lerde gençliğini yaşamış <laughs> abilerimiz bilirler. Sinemaya 3 film birden mesela öyle filmlere giderlermiş. O sebepten adam artık istediği filmleri yapıyor. İlk başta ne yaptı? Gora'yı yaptı. Kendi sinemasına, pardon özür diliyorum, Gora'yı yaptı. İşte bizim istediğimiz, seyircinin istediği filmleri yaptı. Arog, ondan sonra Yahşi Batı. Hep bizim istediğimiz filmlerde ama artık dedi yeter dedi. Ben dedi kendi yaptığım, kendi istediğim filmleri yapmak istiyorum dedi. Hatta onunla ilgili bir açıklaması var Cem Üstad'ın. Nuri Bilge Ceylan filmleri izlensin istedim. O tarz filmler yapmak istedim <laughs> ama baktım ben Nuri Bilge Ceylan kadar izleniyorum diye de bir açıklaması var üstadımızın. Gelelim Erşan Kuneri dizisine. Arkadaşlar 8 bölümlük bir dizi yaptı Üstad. Ve kabul edersiniz etmezsiniz, beğenirsiniz beğenmezsiniz. 1970 ve 80'li yılların Türk sinemasının adam resmini çekti. Yani resmen adam 1970'ler ve 80'ler Türk sinemasının belgeselini yaptı bu diziyle.
Şöyle bir şey yapmış Erşan Kuneri dizisiyle. Bize dizi izletirken film izletti. Yani şöyle söyleyeyim ben size arkadaşlar. Bize Erşan Kuneri dizisini izletirken, dizideki karakterleri anlatırken aynı zamanda kendi çekmek istediği filmleri çekti. Mesela ilk bölümde ne yaptı? Kuru Murat diye bir tarihi avantür filmi çekti. İkinci film ne yaptı? Dizide ilk başta nasıl çekilir? Film Kuru Murat'a kadar nasıl geldi? Orayı gösterdi. Sonra biz birden ilk bölümde Kuru Murat filmini izledik. İkinci bölümde ne yaptı? 80'li yılların korku filmlerinde bir selam duruşu yaptı. O Türk filmleri değil de işte o 80'li yıllarda, yaşı benle olanlar bilir arkadaşlar, böyle ucuz, çok bilinmeyen, insanların çok bilmediği ama hakikaten korku filmi seven insanların sevdiği filmler vardı Amerikalıların yaptığı. Onlara bir selam duruşunda durdu. Üçüncü bölüm Kooperatif Kemal. Orada da 80'li yıllarda ya da 70'li yıllarda işte Tarık Akan'ın, Yılmaz Güney'in yaptığı filmler gibi sosyal içerikli bir film izletti bize. Hem dizi seyrettirdi hem film seyrettirdi üstadımız bize. Dördüncü bölümde Kötü Mal bölümün ismi. Orada da işte 80'li yıllarda Cüneyt Arkın'ın, Kadir İnanır'ın oynadığı polisiye filmler vardı. Özellikle Tarık Akan'ın oynadığı filmler vardı. İşte Tele Kızlar gibi, bir tanesi neydi? Beyaz Uyuşturucu mu? Adı aklıma gelmiyor filmin. Beyaz Ticaret mi? Öyle filmler vardı. Tarık Akan'ın polisiye filmleri böyle post bıyıklı oldu. Onlara bir selam duruşu çaktı. Beşinci bölümde ise Türklerin süper kahraman filmleriyle imtihanı, sınavı olan Erman filmini izletti bize. Hem de 2 bölüm seyrettirdi. 6. bölümde ise bize bir arabesk film seyrettirdi arkadaşlar. Doyamadım diye. Bana sorarsanız eleştiriler tabii var. Ama mesela Pek Yakında filminde ne yapmıştı? Film içinde film çekmişti bize. Pek Yakında'yı nereden esinlenmiş üstadımız? Aşk Filmlerinin Unutulmaz Yönetmeni filmi var. 1987 yapım Şener Şen ustamızın. O filmde de aşk filmlerinde sürekli aşk filmleri çeken, hatta bir ara cinsel içerikli filmler çeken bir yönetmen artık ismi duyulsun istiyor. Artık herkes ona saygı duysun istiyor. Hani türkücü filmi çekmesin de hakikaten sosyal içerikli güzel bir film çeksin istiyor. Benim adım yazılsın istiyor afişlerde. Öyle bir film çekiyordu. O film içinde film çeken bir yönetmenin hikayesiydi. Yani film izlerken biz film çekimini görüyorduk. Pek Yakında da bunu yaptı ustamız ondan etkilenerek. Erşan Kuneri'de de aynısını yapmış. Aynı matematiği uygulamış diziye. Ama keşke ustam, keşke sen bunu bize bir sinema filmi yapsaydın. O zaman tadından yenmezdi. Yani bugün insanlar sıkıcı buluyorlar ya. Ya da uzun buluyorlar, bitmedi diyorlar, şöyle oldu, böyle oldu. Ekşi Sözlükler'de falan okuyorum.
Keşke ustam sen bunu bir Netflix filmi yapsaydın. Bu tamamen benim görüşüm. Bu iyidir kötüdür değil. İşte bu 8 bölüme 7 film sığdırmışsın ya. Keşke sinema filmi yapsaydın da bize bu 7 filmin dizi içinde film yapmasaydın da film içinde fragmanlarını gösterseydin aynı pek yakında da yaptığın gibi. Ama olsun, yine de teşekkür ediyorum üstad. Bize böyle bir iş bıraktığın için. Ben beğendim, sevdim. Sevmeyen insanlara da saygım var. Dediğim gibi bu dizi 70'li yıllar, 80'li yıllar Türk sinemasının belgeselidir. O da o dönemin belgeselini çekmiş, resmini çekmiştir üstadımız. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.